Hilal Öğretmen ile soru çözerek konu tekrarına devam ediyorsunuz. Sıradaki sorumuz, dil, biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında bu dizelerin aşağıdakilerden hangisine ait olduğu söylenebilir? Ahmet Haşim, Mehmet Emin Yurdakul, Namık Kemal, Mehmet Akif Ersoy, Ziya Gökalp. Hemen dizeleri okuyalım. Açarak girdi o esnada düzeltip fesini bir uzun boylu çocuk. Lakin o bir levha idi. Öyle bir levhayı rikkat ki unutmam ebedi. Rengi uçmuş yüzünün, gözleri çökmüş içeri. Elmacıkları iki baştan çıkıvermiş ileri. O şakaklar göçerek cepheyi yandan sıkmış, fırlamış alnı damarlarla beraber çıkmış. Evet, bir olay ve bu olayın burada şiirleştirilmiş halini görüyoruz. Hemen seçeneği bence buldunuz. Ahmet Haşim mi? Hayır hocam, hayır, hayır, hayır. Mehmet Emin Yurdakul. Hocam lütfen geçelim. Namık Kemal mi? Hocam ne yapıyorsunuz? Mehmet Akif Ersoy. Evet hocam işte bu dediğinizi biliyorum çocuklar. Mehmet Akif Ersoy'un Safahat isimli çok kıymetli eserinden, Hasta isimli manzumesinden alınmış dizeler çocuklar. Burada kişinin nasıl tasvir edildiğini, buradaki hasta çocuğun nasıl tasvir edildiğini ve olayı görüyorsunuz. Edebiyatımızda manzume deyince aklımıza gelecek ilk isim kim olacaktı? Mehmet Akif Ersoy'du. Mehmet Akif Ersoy'un Safahat isimli eserini mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum gençler.